Merhaba arkadaşlar. Bugün biz değişik bir tarifle karşınızdayız. Bir su bardağı e, süt koyduk ve iki yemek kaşığı şeker koyduk. Bir paket maya koyuyoruz. Yaş maya da olabilir. Biz kuru maya kullandık. Bunu iyice böyle bir karıştıracağız. Bir yumurta kattık. Çok az da tuz katıyoruz. Bu kadar tuz katacağız. Yani bir fiske gibi bir şey. Böyle karıştıracağız. Arkadaşlar un dört yüz yirmi gram, yani üç tepeleme su bardağı ve bir tepeleme fincan un katacağız. altmış gram da tereyağı katacağız. Oda ısısında beklemiş, yumuşamış. Arkadaşlar ben bugün sizlere nasılsınız, iyi misiniz demedim. Çünkü biliyorum nasıl olduğunuzu. Ülkemizin bu halde oluşundan dolayı hepimizin üzgün olduğunu biliyorum. O yüzden ben nasılsam sizler de öyle olduğunuzu biliyorum. Allah yardım etsin. Allah bu belaları üzerimizden alsın. Şimdi elimizle yoğuracağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Kıvamı şu. Şimdi bunu mayalanması için üzerini kapakla kapatacağız. Bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, mayalanan hamurumuzun e, havasını alıyoruz. Şimdi tekrar yoğurup şekil vermeye başlayacağız. Hamurumuzu bezelere ayırıyoruz.
Evet, bezelerimizi yapıyoruz böyle. Evet. Bütün hepsini hamurumuzun beze yapacağız. Aynen böyle. Evet arkadaşlar, bezeleri ayırdık. Şimdi dinlendireceğiz üzerini kapatarak. Bizim onun on iki tane beze çıktı. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tamam. Evet arkadaşlar, mayalanan hamurumuza başlıyoruz. Evet. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Evet arkadaşlar. Şu vaziyet yapıyoruz. Ve açmaya başlıyoruz. Arkadaşlar çekim yaparken e, Fethiye'li bir arkadaşımızdan haber aldık. Köyleri yanmış. Çok üzüldüm. Tamamen köyleri yanmış. Eşinin de kendinin de. Biz şöyle açtıktan sonra içerisine e, şey sürüyoruz. E, çikolata sosu sürüyoruz. Ama siz istediğiniz yapabilirsiniz. Bir reçel de sürebilirsiniz. Şöyle kıvırıyoruz. Şu vaziyet yapıyoruz. Şu mayalı bir hamur olduğu için güzel kabarıyor. Evet. Şu şekilde yapıyoruz. Allah'ım yardım etsin herkese. Çok zor bir durum. Ben duyunca bile üzüldüm. Değil ki bir de bunlar yaşıyorlar bunu. Çok kötü bir olay. Zaten insan olup da böyle bir şeye duyarsız kalmak mümkün değil. Hepimiz üzüntü içindeyiz. Allah yardım etsin. Ülkemize yardım etsin. Hepimize yardım etsin. Bu yangınla boğuşanlara yardım etsin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Ailelerine sabır versin.
Aynen böyle yapacağız arkadaşlar. Evet, bir tane daha yapalım. Şöyle şekil vermek için ilk önce bunu yapıyoruz. Dediğim gibi biz çikolata sosu koyuyoruz ama sizler reçel de, yani evinizde olan marmelat, reçel ne varsa koyabilirsiniz. Bu kadar. Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar hepsi bitti. Tepsi mayası gelmesi için biraz bekleteceğiz, bir on on beş dakika. Sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına vermek için hazırlık yapacağız. Evet arkadaşlar, yumurta sarısını sürüyoruz. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. En azından yeni paylaşımlarımızdan haberdar olursunuz. Yumurta sarısını sürdükten sonra yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. on beş dakikada pişiyor zaten. Tabii fırından fırına da değişiyor, onu da söyleyeyim. Her fırın farklı pişirme özelliğine sahip. Bizimkinde öyle. Evet arkadaşlar, fırından çıktı şimdi. İlk sıcaklığı bir çıksın. Evet. Az bir şey pudra şekeri gezdiriyoruz üzerinde. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu kadar. İsterseniz daha fazla da pudra şekeri dökebilirsiniz. Şöyle yumuşacık bir hamuru var. Gördüğünüz gibi çok güzel de kızardı, nar gibi. Şöyle çikolata gördünüz mü? İçi de çok güzel pişmiş. Evet. Evet arkadaşlar, bizlerden bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah Türkiye'nin üzerindeki bu kara bulutları alsın ve ferahlık kapılarını açsın. Cümleten hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yardım etsin. Hoşça kalın. Mutlu kalın.